Arkadaşlar bir dakika. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, salonumuza geldik gördüğünüz gibi. Şimdi Ahmetler Alpi oyunda mı, şimdi ona bakacağız. Faik yok bende. Arkadaşım oyunda arkadaşlar, ona gidelim mi? Ne oldu lan? Arkadaşım burada. Arkadaşlar hadi gelelim, arkadaşımıza girelim. Arkadaşımıza girdik. Ay. Kabul ettik. Yoksa böyle olmayacak. Onu koyamıyorum. Aa, çıkıyorum. Arkadaşlar çıkacağım. Dur. Çantamı gizliyorum ben. Abi buraya. Hiç kimse beni dinlemiyor ki. Buraya diyorum. Nereye atıyor? Durmayın ya. Arkadaşlar ben burada kaldım abi. Çok üzülüyorum. Arkadaşlar ben çıkamıyorum. Aha koydum. Ya abim ya. Abi tövbe estağfurullah. Hele ben. Heh, buradan vurayım. Mavi kale gözüküyor arkadaşlar burada. İndir. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Amin. Şunu şuradan vuracağım arkadaşlar. Mavi kale gidiyor arkadaşlar. Arkadaşıma girdim benim yeni nesil arkadaşım. Yeni sosyal medyada. <laughs> Abi ölüyoruz ya. Tırsıyor. Abi herkesin şeye gitmiş. Nasıl bir kapışma bu? Tamam. En yüksek benim arkadaşlar şu an. Buradan mavi kale de gözüküyor, şey de gözüküyor. Tabi Burak buradadığından kesin biz gideceğiz arkadaşlar. Baba pro değil.
Hayır, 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 hayır. Şunu at. Gelmezse de abim bırakıp gidelim ben. Şuna. Abim. Nerede doğdum ya? Benim doğduğum yer tövbe kahrolsun ya. Abi ya. <laughs> Shop'a girebilir miyim? Allah için vermiyor ki. Robux istiyor. Her şey Robux. Benim arkadaşım mı? Lan dur. Arkadaş. Arkadaşım bilmiyorum daha doğrusu. Lan şunu. Aa! Öldürdüm. İşte oyun balaları. Deli ya. Aha. Allah. Şaka. Arkadaşım burada mı? Benim arkadaşım canım arkadaşım. Aynen arkadaşım bu. Rakan Yüz. Çıkalım. Çıkalım bakalım. O da bizim kalemizdeyse. Yok ha bizim kalemiz. Ha ben şimdi bombayı buraya götür. Bombayı elime almıyorum. Yeşil kaleye direkt alıyorum. Yeşil kale yeri yeşil. Dur yerimizi belli etmeyelim. Vallahi de ettim yerim belli. Benim arkadaşım mıydı beni öldüren yok. O beni az önceki sataşan çocuk değil miydi? Aa, şu benim arkadaşım. Arkadaş. Arkadaş değil miyiz? Vallahi arkadaştan bize. Sen kimsin bana? Ha. Abi bu. Ha, öbür çocuk öldürdü. O benim arkadaşım arkadaşlar, gördünüz mü siz? Aa, arkadaşım o. <gasps> Çok bu çıldıran çocuk var ya. O çıldıran çocuğun ağzını ben. Gel lan gel. Ağzını dağıttırma çıldıran çocuk. Arkadaş. Arkadaşız. Rakan Yüzkü. Gel lan buraya. Adam var.
Ben sana arkadaşımla kavga ettik, dur. Gel lan buraya. Öldüreceğim oğlum seni. Aşağı. Neyse. Şimdi arkadaşım kaleye dalıyorum. Arkadaşım bana öyle şey yaptı. Arkadaşımın kaleye dalıyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için arkadaşımın kaleye dalmıyorum. Dalıyorum. Ah! Gelme. Arkadaşlar sizin için arkadaşımın kaleye daldım ama bıraktı. Şimdi arkadaşlar sizin için arkadaşımın kaleye gel. <gasps> Arkadaşım öldü. <laughs> Arkadaşlar arkadaşım öldü. Harbi arkadaşım öldü. Yemin ediyorum arkadaşım öldü. Geberin. Geberin. Hadi geberin. Şimdi geberin bakayım. Ne yapacağım ben size? <gasps> Abi yeşil kale gitti. Yeşil kale benim sayemde gitti. Bizim sayemizde. Aa arkadaşım. Bu benim arkadaşım. Arkadaşım ölmüştü işte. Deli arkadaş. Deli arkadaşız. Bundan sonra onunla deli arkadaş. Yok değiliz. <laughs> Bana basma ya, basma ya, basma ya. Patlatmıyorum. Yapma. Arkadaş olalım bak. Harbi arkadaş olduk lan adamla. Dur, adam şu an benim ne olduğumu bilmiyor. Arkadaş olalım. Lütfen, lütfen, lütfen. Arkadaşlar, ama öbür adamla arkadaş olduk arkadaşlar. Arkadaş orada. Arkadaşım öldü ya. <laughs> Ya vallahi de arkadaşım ben bir kere öldürdüm. O da beni bir kere öldürdü. Bir biriz şu an arkadaşımla beraber. Büyük kapışma az sonra. Geleceksin. Değil ya. Neyse arkadaşlar. Bizim kaleyi diyeceğim kalmadı ya. Red gitti. Lan! Büyük giyim mağazası. Öl. Şaka. Ben çıktım. <laughs> Şu an Abi başka bir ölen var mı? Abi kale gitti ya. Bizim kale gitti. Hala ölen var mı? Ben mi tek öldüm gerçekten ya? Öldüm. Ben öldüysem gerçekten. Yok ya, başka bir yeşil kale öldü de o oyundan çıkmıştır arkadaş. Kendi üzerine kendimi öldürdüm. Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ya belki aşağıdan şöyle vurabiliyoruz. Kendimizi öldürüyormuşuz. Benim adım Arif arkadaşlar. Bakın burada da yazar. Telefondan oynuyorum. Oy, ödümü koparttı. Gel lan. O da öldü arkadaşlar. Ya. Arenada çocuk ya. Aha, mavi kaleyiz. Video kaç dakika oldu? 11 dakika. Sizin için 16 bile yapabilirim arkadaşlar. Arkadaşım oynamıyor. Şu arkadaş sırası. Arkadaş sırası değil. Sırasıymış. Ya bunun burada ne geziyor? Kırmışlar arkadaşlar. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Estağfurullah. Amin. Koru beni. Beni koru abim, koru. Gel lan buraya. Gel lan. Sana ben ağzına. Gel lan buraya. Oğlum. Abi. Allah'ı öldüreceğim oğlum seni. Bunu çatışıyor musun bana? Abi bomba varmış. Yemin ediyorum görmedim. Ama adamı yendik yani, güzel. Gerçekten nice arkadaşlar, adamı yendik. Böyle bak çıkartmıyor. Geç.
Aferin benim kalem. Siyerizmiş bunları. Sizi. Tövbe estağfurullah. Bismillah. Bismillah. Ali lazım. Uy uy. O bir adam kim attı? Vallahi attıysa hayır olsun. Ay arkadaşlar ya. Adamla arkadaş sandım. Yok, vuracaktım ama. Şimdi arkamdaki şimdi şunda buga kaldı. Ben şu kaleye dalacağım. Şu an bu kale çok güzel. O yüzden canım istedi. Oyunda oynamıyor zaten. Oyun oynamaz ki. Hem de onu öldürek dur. Yapma yapma yapma. Abi indirme, oyun bozuk. Kız görmedi. Kız görmedi. Kız görmedi. Arkadaşlar kız görmedi. Kız görmedi. Görmedi kız. Kız harbi görmedi. Oha. Ha. Allah. İşte böyle. Şurada. Oy oy oy, merdiven gitti oy. Ay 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 ay, merdiven gitti oy. Oy, merdiven gitti. Arkadaşlar onun ölmesi gerekmiyor mu? Hile hile hile. Saymıyorum, hile arkadaşlar, değil mi hile?
Değil mi arkadaşlar? Hile yapmış. Hileci. Abi abi ya, abi ya. Benim kalenin ağzı. En yukarıda başla. En yukarısı değil mi buraya? Buraya çıkınca en yukarı. Tövbe estağfurullah. Altlara sıkın deliler, altlara altlara. Altlara. 16 dakika. Arkadaşlar birazcık daha çekeyim bence bu videoyu. 18 dakika yapacağım. Abi ne yaptım ben ya? Abi birisi bile gitmedi ya. Öldürelim artık. Bitirelim işleri. Değil mi yani artık arkadaşlar? Hadi. Oh. Red. Red tamam diyor. Evet gitmedi. Evet var arkadaşlar hala bende. Size gözüküyor mu red? Gözüküyor. Evet gitmedi abi. Abi red gitmedi. Red gözüküyor. Ah. Bizim kalenin içinden geçmişler. Tövbe ya, tövbe. Şurayı var ya. Şurayı var ya kıracağım ya. Arkadaşlar az önce neyse. Ağzını kıracağım çocuk.
Öldüm ben. Ağzını kırdım çocuğum. Şuradaki bir tek orada tutuyor arkadaşlar. Bir de şu merdiveni kırarsak tamam. Bu şerbetliye. Gittik arkadaşlar. Video bitiyor zaten burada. Video bitiyor burada, bitiyor. Bir de şu savaş olsun. Video bitti video, video bitti video, video bitti video, video bitti video. Video bitti video. Yeni arkadaşlar, video bitti. Böyle. Allah ikinizi. Zaten kaçırsa Allah belanı. Öldürürsem. Abi öldüremiyorum. Gel lan buraya. İşte budur Arif Bro. Arif Bro'dan korkarlar. Lan. Lan gel. Koşmak.
2 saat öldürürüm. Arkadaşlar koşması yavaşladı onun. Ben onu 2 saat öldürürüm ki. Baksana. Nope. Sen buradan vurarsın değil mi? Ağzına kurdurttun mu? İşte arkadaşlar. Olmadı ya. Arasından. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.